İsmail.
Aksalların adından büyük büyük selamlar yolluyorum. Ve bunda yaşayan bütün Aksallara ve İnegöllülere mahsus selam ediyorum. Bizim buraya yığılışımızın sebepçi olan yerli hükümete bin bin rahmet diyorum. Ve bizi Türkiye'ye kabul eden insanlardan çok memnunuz kardeşlerim. Allah'ıma şükürler olsun ki demek Türkiye hükümeti doğulduk doğulmadık, Türkiye hükümetini tanıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağının altında çalışmak istiyoruz. Başka sözümüz yok. Hala altı yaşındaydım, sınırda yaşıyorduk. O vakitler Türkiye'ye kaçıp gelmek istedim. Babam askerde, dört beş küçük kardeşlerim var, anam, başka yok, amcalarım bütünüsü askere savaşa gitti. O vakitlerde getirdiler, hala bu aylarda bizi sürgün ettiler. Gece yarısında bütün askerlerin yardımıyla bizleri vagonlara doldurup Orta Asya'ya sürgün ettiler. Ama görün onda olan işleri, bunu ifade etmek çetin. Çok bir zulümler görmüşüz. Hala gene de zulümde kalanlarımız vardır. Gün be günde gene Ahıskalı Türkleri baskı yapıyorlar. Baskı yapıyorlar. Şimdi size ne diyeyim kardeşim? Ey büyük Türkiye, ey büyük Atatürk! Eşit bizi, mazlum Ahıska Türklerinin sesini eşit. İlahi ya Rabbim, Türkiye hükümetine de yardımcı ol, biz Ahıska mazlumlarına da yardımı olsun. Ey insanlar, biz Türk, sürgünde olarak Kemal Atatürk'ün sözüyle meşhur olmuşuz. Onun dediği sözüyle direndik. Ne, ne mutluyum ki Türk'üm diyene bu şiar altında, bu şiar altında gururlandık, dayandık. Cümle ezgi sıkıntılara dayandık. Geldik çıktık Türkiye'ye. Sağ olsun Türkiye, Türkiye'miz.
Sürgünde olarak ne Türklüğümüzü yok ettik, ne Müslümanlığımızı yok ettik, ne de ruhumuzu, ne de dinimizi kaybettik. Dayandık, durduk. Bizleri ne kadar onlar böldü, bıraktı, böldü, bıraktı. Bütün Orta Asya, Sibirya'ya sürdü. Demeli bizi asimilasyon etmediler. Ama biz Ahıskalı Türkler olarak on, o, o işlere dire, direndik ve tik durduk. Şükür Allah'ıma. Hiçbir vakit ruhumuzu kırmadık. Sağ olsun dedik Türkiye, sağ olsun, var olsun Türkiye. Böyle geldik Türkiye'ye, izin oldu. Geliyoruz bugünkü günde de o zulümden kaçıp gelenler var. Bugünkü günde kaçıp gelenler var. Ne diyeyim, yerli hükümet gene sağ olsun ama onları kısmet tanımıyor, kısmet bilmiyor. Gelip düşüyor Türkiye'ye ne oluyor? O yani bir yani oturma izni alıyoruz kardeşler. Yaşadım benim derdimi. Oturma iznini alıyoruz, bunu okuyoruz, bakıyoruz. Ahırında, ahırında yazmış. O iş verilmesin. Ola kardeş, bu kanunu kim çıkarttı? Nasıl yaşasın burada? Nasıl yaşasın? Getirmiş gene ağzımızı bağlamış, sesimizi çıkartmıyor. Biz gelip bir ses verek desek sesimiz alan yok. Aha saç, saçkiler olacak. Saçkilere biz gelip ses verek, hani yok, kimliğimiz yok gibi. Biz de adam kimi olup de, derdimizi bildirek, saçkilere sesimizi verek, biz de bir saçki azası olak, biz de gerçek Türk olak kardeş. Yabancı olduk, yabancı. Ulan kardeş, Türkiye'ye geldik, Türkiye'de de yabancı olduk. Ulan biz ne için ben yabancı? Ulan yüz, yüz elli faiz Türk'üm ben kardeş. Yüz elli faiz Türk'üm. Ben niye yabancı olacağım? Ana vatanımda bana deyin onu. Ha? Savaşıyor Rus, Ruslarla ama asker mağlup oluyor, kendi tek kalıyor. O tek kaldığına kendi çıkıp kendi savaşa başlıyor. Ruslar bunu tutup Nikolay'a götürüyorlar. Nikolay padişah, Rus padişahı bunu kahraman gibi kabul ediyor. Kahraman gibi kabul ediyor. He, demeli bunun gerçek asker olduğunu o Osman Paşa tasdikliyor. Ve onda bunu demeli tenteneyle kabul ediyor, merasimle kabul ediyor. Sonra Osman Paşa'yı Türkiye'ye yolluyor. Türkiye'de de Osman Paşa'yı büyük Minnettarlığına kabul ediyorlar, tenteneyle kabul ediyorlar. Bütün dünya razı oluyor Osman Paşa'dan. Şimdi biz kardeş, yetmiş yıl durduk, ezilmedik, kırılmadık, döküldük, söküldük. Her azapları çektik. Türkiye bizi ne diye beş yıl sürün diyor. Ola beş yıl ağzını açma diyor. Bu ne haber diyor. Sana iş yok. Ahıska Türklerine iş yok. He, ikinci, üçüncü, beşinci dereceli olduk kardeş. Bu olmaz, olmaz. Bu hiçbir yere sığmıyor. Bizim arzularımızı başbakana yetiştirelim ne olur? Ya ben gideyim o başbakan yanına. Bizim derdimizi ben diyor. Başka kişiler diyemez. Sürgünün azabını da gördüm, başka azapları da gördüm. Öyle altı yaşındayken bile bu azapları çekip geliyor. Sekiz can vardı ailemde, sekiz can. Ulan işlemek mümkün olmaz. Ulan neydi? Biz çalmayı bilmiyoruz, yaldatmayı bilmiyoruz. Ancak alnımızın teriyle kazanıp geçiniyoruz. Hı? Dostluk olsun, ona çalışıyor. Hani bizim kardeşliğimiz, hani bizim dostluğumuz? Niye biz mazlum olarak Türkiye'de? Ne için beş yıldan da biz sürünek başımızı eğek ona buna? Ha? Ne için bana değil kardeş? Ne suçumuz nedir? Hiçbir suçumuz yok. Türk değil, Türk'ün Türk'ün ruhuyla gezdik kardeş, inanın. E şimdi geldik burada, iş verenler, işverene de ceza veriyorlar. Ola bu ne kadar? He. Ha bir, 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 bir hükümette yoktur böyle işler kardeş. İşe alanı da ceza veriyorlar, işleyene de, çalışana da azap veriyorlar. Bu ne kadardır kardeş? Benim ahırki sözüm odur ki, biz inanmışız, amantu billah, Müslümanız, imanımız var, Türklüğümüz var, birliğimiz var. Geldik böyle bir güçlü sayılmış memleketin topraklarına geldik. Allah'ıma şükürler olsun. Selametuk, hiçbir şeyden kaygımız yok. Ancak ki sıkıntılarımız var bazı işlerde. Onu da belki de devlet bu işi başa getirir. Sağ selamet olun. Allah sizlere hayırlı ömürler versin.